Evlilik yapmıştım on dört yıl önce. Kayınvalidem bana kağıt kürek bir şeyler yaptırmış, muska falan.
Evet.
Bunu da evde biraz bulduk. Hanım da söylemişti bana, annem seninle uğraşıyor diye. Ondan sonra benim bir türlü iki yakam bir araya gelmiyor. Tuttuğum her şey kırılıyor. Bir kısmetsizlik, başarısızlık.
Evet.
Durum bu. Nasıl bunu çözmek lazım? Ne yapmak lazım?
E, eşinizle evliliğiniz devam ediyor mu?
Etmiyorum. Biz o zaman anlaşmalı ayrıldık.
Ha, boşandınız o zaman.
Evet.
Şimdi tabii bu tür e, e, nuskalar yapılabiliyor maalesef. Kötülük, yani sıkıntı veren kişileri, aileleri bölmeye gayret eden bu tür nuskalar yapılabiliyor maalesef. Onların etkileri sınırlı olarak olabiliyor. Ama bize düşen nedir? O etkiyi azaltmaya çalışmak. Onun yolu da duadır. E, benim size tavsiyem, evinizde bol bol ezan e, okuyun ve dinletin. Yani C D'den, radyodan, televizyondan ezan dinletin. E, evinizde ezan yankılansın yani. E, ve sabahleyin kalkarken ayeti kürsü, Felak ve Nas'ı kağıttan da okuyabilirsiniz. Okuyarak bütün vücudunuzu sıvazlayın, elinize üfürün, sıvazlayın. Buna devam edin inşallah. Allah'ın izniyle yapılan şerler etkisiz hale gelir inşallah.